Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere web sitesiyle bir program sayesinde basitçe madencilik nasıl yapılır onu anlatacağım. Yani miner programla uğraşmadan, B A S dosyası hazırlamadan nasıl madencilik en basit bir şekilde nasıl yapılır ona değineceğim. Öncelikle açıklama, YouTube açıklama kısmından vereceğim linkten sitemize girip giriş yapabilirsiniz. Sitemiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altcoin'lerimiz burada mevcuttur. Coin'lerimiz mevcut burada. Kriptolarımız BitTorrent, Icon. Biz BitTorrent kazacağız. Çünkü ileride değer kazanacağı düşündüğüm bir coin. A D A, B A T. B A T çok sevdiğim bir coin'dir. D A S, N R C, Dogecoin, E O S. Baya bir kriptomuz mevcut. Ravencoin, Tron, X M R, Monero, Tezos, X L M, yani baya bir altcoin mevcut bu sitemizde. Öncelikle yine madenciliğin yapacak olduğu buradan sol taraf download kısmından programımızı indireceğiz. Sol taraftaki beta packet dosyasını indireceğiz. Sağ tıklayıp bağlantıyı farklı kaydediyoruz. Kaydet masa üstünde kaydediyoruz. Önce ama antivirüs programımız varsa onu devre dışı bırakın. Yoksa engelliyor, virüs algılayıp aç, açmayabiliyor dosyayı. Ben daha önce indirmiştim bu dosyayı. Gelelim dosyamıza. Kapatalım bu açmış olduğum dosyayı. Zipli olarak indiriyorum. Buradan dosyamızı seçip masa üstüne atıp dosyamızı açıyoruz. Start deyip biraz zaman alabiliyor. Bir de madencilik yaptığım için bilgisayarda biraz ağır çalışabiliyor bilgisayar. Evet, dosyamız açıldı arkadaşlar. Burada yapacağım işlem çok basit. Continue deyip bu ekranda C P U veya ekran kartı madenciliği yapabilirsiniz. Biz C P U madenciliği yapacağımız için C P U'yu seçip Next diyoruz. Bu alanda tokenimizi seçiyoruz.
Bakın tokenlerimiz burada mevcut. Biz BitTorrent madencilik yapacağımız için BitTorrent'i seçiyoruz. Çünkü BitTorrent Tron ağında olduğu için e, fee ücreti pek çok az aldığı için ben genelde Tron ağında olan tokenleri seçmeyi tercih ediyorum. Çünkü fee ücreti çok düşük bir fee ücreti ile biriktirmiş olduğunuz token'i borsanıza aktarabiliyor. BitTorrent seçiyoruz. Benim daha önce kaydettiğim için e, Binance hesabınız yoksa açıklama kısmında Binance linkini bırakıp oradan Binance'ye üye olabilirsiniz. Eğer Binance hesabınız varsa adres e, cüzdan kısmından yatırma kısmını seçip BitTorrent hesabınızın adresini alıp adres kısmına yapıştırıyorsunuz ve start diyoruz. Ben daha önce kazdığım için şu anda dört nokta doksan dokuz BitTorrent'in birikmiş bir buçuk gün kadar civarı diyeyim ben size. Bu aşağıda mevcut kazımızı gösterecek. Biraz bekleyelim kazımızın gelmesine. Mevcut hash hızımız iki yüz yetmiş hash iki yüz altmış hash arasında oynuyor. Eğer ekran kartıyla madencilik yaparsanız bu hash gücü daha da çok olacaktır. Şimdi bakalım bu hash hızıyla ne kadar günlük, aylık BitTorrent kazabiliyoruz. Ortalama iki yüz altmış iki yüz yetmiş arasında oynuyor. Bakın şu an beş BitTorrent oldu kazımız. Start ekranına gelip buradan Random X C P U seçip ortalama iki yüz bu alana, Random X alana ortalama iki yüz yetmiş civarı kazıyordu diyelim. iki yüz yetmiş diyelim. iki yüz yetmiş hash yazarım. Bu günlük ortalama dört nokta altmış dokuz BitTorrent bize kazandırıyor. Aylık sekiz yüz kırk BitTorrent kazandırıyor. Bu size şimdi küçük bir değer gelebilir ama ben ileriyi düşündüğüm için bu tokenin değer kazanacağını düşündüğüm için ben ufaktan madenciliğini yapıyorum bunun ben. Eğer boşta kenarda bir bilgisayarınız varsa onu değerlendirebilirsiniz. Size kalmış bir tercih ama ben dediğim gibi ben ileriyi düşündüğüm için ben bunu madenciliğini yapıyorum. Eğer sormak istediğiniz bir konu, takılmak istediğiniz bir konu olursa bana açıklama kısmından mesaj olarak ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bir arkadaşlar çekim ne kadar BitTorrent biriktiğinde çekim yapabiliyoruz onu göstereceğim ben size. BitTorrent adresimizi alıp tabii ben kaydetmiştim buraya.
Şu U B T T adres kısmını yazarsak arama diyelim. Şu an balansımız burada beş BitTorrent kazmışız. Şu kısmı beş yüz BitTorrent'e ulaştığı zaman Pay Now deyip çıkış yapabiliriz veya otomatik seçip şunu otomatiğe alıp çekim miktarına ulaştığı zaman BitTorrent beş yüz BitTorrent'e ulaştığı zaman otomatikman Binance hesabımıza BitTorrent'imizi aktaracak. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenirseniz, bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. İnşallah faydalı bir bilgi vermişimdir size. İyi günler.